Tabii ki bendeniz. Balığı çek.
Evet. Getir Turgay. Getir getir getir. İyi zıplıyor. Ya fazla zıplıyor yalnız. Neden?
Oynasın.
Hani bu kadar oynamaya gerek yok. Gel bakalım.
Gel.
Degajımıza doğru. Gel gel gel. Kıyı. Yavaş yavaş. Kenara. Hayır, bu tarafa, bu tarafa Turgay.
Bir dakika.
Çek bu tarafa çek Turgay.
Çektim bu tarafa.
Aferin.
Bunu aldım. Yaptı sporunu.
Tamam. Hadi bakalım. Evet, Turgay açılış.
Bir dakika.
O ses yapma, sakin. Getir bakalım.
Çek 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 geliyor.
Evet.
Gönlümün efendisi.
Hani böyle olmuyor yani. Bak, balıkları bize bırakmıyorsun. Sakin, relax. Horon tepiği, horon.
Takla attırırım takla.
Horon, horon tepiği, horon.
Takla attırırım adama.
<laughs> Şokun ne yapıyor bu ya? Gel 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 gel. Çek garaja, çek garaja, çek garaja. Ay maşallah, ay maşallah.
Oh yürü yürü.
Bu iyisi.
Yürü. <laughs> Yürü bu yürü.
Bu iyisi.
Ben dedim dakika başı gelecek büyükleri.
Hadi bakalım, bol şanslar, hadi bakalım.